E, rejiden rica edelim bize e, İzmir gayrimenkul endeksleri anlamında bir İzmir'i açsınlar tekrar. Canlı verilere bir bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Aytuğ Bey iddialarda bulundu. Şöyle olacağız, böyle olacağız dedi.
Peki.
E, bir bakalım.
Evet, arkadaşlarımız hızlıca getirdiler ekrana İzmir'le ilgili son bilgileri.
E, bir gayrimenkul. Evet. Evet, şimdi bakın canlı bir şekilde İzmir'e girelim.
Evet.
Ee, İzmir hemen bize Uğur e, açsın e, ekrandan. Evet, şimdi hangi kriterlere göre değerlendiriyoruz demiştik. İşte İzmir'in finansal değerlerini hatırlarsınız, burada konuştuk bunların hepsini.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi diyoruz ki bütün illeri bir yarışa sokalım, bir sepete sokalım, bakalım hangisi en iyi, hangisi kendini daha geliştirmesi lazım. Böylelikle şehrin yöneticileri de kendilerini nerelerde geliştirmeleri gerekli olduğunu görebilirler.
Evet.
E, tabii Tabii e, kent planlayıcıları, stratejik plan yapanlar, onlara kaynak ayıranlar veya benim en çok ilgilendiğim bankacılık alanında kredilerin yönlendirilmesi, daha etkin çalışacak alanlar, yatırımcılar, uluslararası yatırımcılar bu veriler olmadan zaten bir karar veremezler.
Eksik olan yanlarını görebilirler. Hı hı. Hı hı.
Kulaktan doyma, e, duyma verilerle yatırım yapılmaz. Yatırım kararından vazgeçilir.
Evet.
Yani dolayısıyla bu çok önemli. Bakın satılık konut, iş yeri, arsa dediğiniz gibi e, analizlerimiz var. İşlemlere bir bakalım Uğur. E, işlemlere bakalım.
İşlem hareketliliğine bakacağız, değil mi?
Evet, hatırlarsanız burada e, e, genel anlamda ipotekli, ipoteksiz, bağımsız birim, yapı ruhsatları gibi pek çok analizlere bakıyoruz.
İşlem hareketliliği de önemli bir değerlendirme parametresi.
Bölgesel analizler, bunların hepsini kıyaslıyoruz diğer illerle birlikte.
Hı hı.
Şehre iniyoruz ve gayrimenkul e, de yarışan şehirleri ortaya çıkarıyoruz.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bölgesel analizler, bakın sol taraftan takip edelim. Birazdan alt detayları da ineceğiz tabii ki. Bunlara baktık. Sosyoekonomik analizler, bakın toplam nüfusundan tutun da hepsine kadar değer analizleri, bütün analizlere, sektörel analizler, yani şu anda izleyiciler de bu anlamdaki gayrimenkul performansları, yaşam standart performansları hepsini gayrimenkul endekslerinden bakabilirler.
Hı hı.
Open data dediğimiz budur, şeffaflık, açık olması, sektörel analizler.
Hı hı.
Yani mesela bu çok önemlidir. Demir fiyatlarının İzmir'deki rakamıyla Samsun'daki rakamı arasındaki fark maliyeti etkiler. Bu kadar basit. Devam edelim. Endekslere bakalım, şu borsa endekslerimize bakalım. Evet, bakın Aytuğ doğrulayan, Aytuğ Bey doğrulayan bir grafik. Bakın satılık konutta nasıl bir yükselme var? Aç, yani mum grafiklerinde açılış kapanışlarla anlattığımız zaman bir arsaya bakabilir miyiz Uğur Bey? Bakın arsa da iki bin on dokuzda ciddi bir düşüş yaşamış. Ama ondan sonra gelmiş ve iki bin yirmide bakın ilk üç ay pandemiyle bir sıkıntı yaşamış ama ondan sonra çok ciddi bir yükselme var.
Evet.
Yani Aytuğ Bey doğrulayan bir şeyle karşılaşıyoruz.
Evet. Hı hı.